Mavi Komik Anlar Part 1.
Ananı. Çöl gibi ama yeşillik var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kimse var mı?
Yok.
Tung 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 sahur.
Ne oluyor lan?
İmdat, beni kurtaracak biri ses versin.
Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Has. Gel senle göz kırpmama yarışı yapalım. Lan Batman mi bu?
Aynen aynen.
Lan bu bir Backrooms yaratığı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Seni yiyeceğim.
Ne yapayım?
Bunun tadına bak. Ne oldu lan tuvalet terliği? Her şey bir rüyamış.
Ne yapayım?